Hanım kardeşimiz geliyor, diyor ki hocam eşim müsaade etmiyor, namaz kıldırmıyor, tesettürle dolaşmama, dışarıya çıkmama engel oluyor. Bazen genç kızlar arıyorlar, diyorlar ki babalarımız, annelerimiz Müslümanca yaşamamıza engel oluyorlar, mani oluyorlar. Şimdi biz başımızı açsak dışarıya böyle çıkmış olsak acaba günah işlemiş olur muyuz diyorlar. Elbette günah işlerler kardeşlerim. Elbette caiz olmaz. Ne zaman namaz kılmazsa ondan sorumluluk düşer. Anne baba ellerinden, ayaklarından yatağa ya da bir yere bağladılar. Namaz vakti geçiyor. Kalkıp kılamıyorsa o zaman o mazurdur, o ikrah altındadır. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bize Hazreti Asiye annemizden bahsediyor Firavun'un eşi olarak. Yani Firavun kim? En büyük kafir. En büyük kafirlerden biri. En büyük kafirlerden biri olarak Asiye o kadar yükseldi ki, o kadar yüceldi. Peygamberler nasıl büyük makamlara sahipler? Erkek ama bütün peygamberler erkekti. Asiye annemiz de o makamlara yakın bir yere kadar yükselebildi. Peygamber olmadığı halde yükseldi. Neden? Çünkü engellemelere rağmen o Müslümanca hayatından vazgeçmedi. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, lem yekun minen nisai illa Asiyetu ve Meryem. Yani erkeklerden çokları var. Onlar yüksek makamlara ulaştı ama bunlar sıradan adamlar değil, peygamberler bunlar. Kadınlardan da o makamlara yakın mertebeye ulaşan kim var? Asiye ile Meryem. Peki Asiye annemiz nerede yaşadı? Firavun gibi bir adamın evinde, onun eşiydi. Direndi, teslim olmadı, Müslümanca konuştu, Müslümanca yaşadı. İslam'ın kızı, Müslüman kadın. Sana da diyor ki eşin örtünü çıkar, başını aç. Allah Teala isyan olan yerde kula itaat edilmez. İtaat etmeyecek, Rabbimin emrine, ittibaya, bağlanmaya devam edeceksin, yüceleceksin, yükseleceksin, erkekleri geçeceksin, aşacaksın. Öyle ki erkek peygamber olmadığı halde peygamberlerin makamına yaklaşan Asiye annemiz gibi Allah Teala sana büyük bir şeref ihsan edecek. İslam'la yürüyüşüne devam et ey İslam'ın kızı.